Bu ülkede bulunan mültecilerin sorumluluğu zaten Türkiye'de değildir. Avrupa Birliği ile yapılan geri iade anlaşmasının Türkiye'ye bir faydası olmadı. Ne vizeler kalktı, ne gümrük birliği anlaşması genişledi, ne de diğer taahhütler yerine getirildi. Bir anlaşmada geçen bir taahhüdü yerine getirmemek o anlaşmayı geçersiz kılar. Ayrıca mülteci son durak olarak Türkiye'yi değil, Avrupa'yı görüyor. Onun istediği yere gitmesine engel olmak doğru bir tutum değildir. Hem engel olduğunuz zaman gidemeyenler burada kalıyorlar. Bu saatten sonra yapılması gereken şey, Avrupa ile yapılan anlaşmayı zorunlu olarak Avrupalıları cezalandırmak amaçlı değil, iptal etmektir. Çünkü Avrupa anlaşmaya uymadı ve anlaşma insan haklarına aykırı. Ayrıca milyonlarca Ukraynalı'yı kabul ettiklerine göre demek ki isterlerse Suriyeli, Afgan, Pakistanlı, Iraklı vesaire diğer mültecileri de kabul edebilirler. Etmek istemiyorlarsa mültecileri kimler yerinden ediyorsa gidip onlarla görüşsünler. Bu bağlamda mesela Esed'le görüşmek Türkiye'nin değil Avrupa'nın görevidir. Ancak devletimiz Avrupa'ya bekçilik yaparsa gidip görüşmeleri için bir sebep kalmayacaktır. Avrupalılar sadece sokaklarında gereğinden fazla mülteci görürlerse harekete geçerler. Şu anda o kadar rahatlar ki Suriyeli göçmen meselesinin müsebbibinin de Rusya olduğunun farkında değiller. Oysaki şu anda Ukrayna'ya verdikleri destek sayesinde Rusların Ukrayna'yı işgali engellendi. Madem istediklerinde Rusların oyununu bozabiliyorlar, o zaman Suriye'de de bozsunlar. Türkiye'nin onlar için bedavaya hamallık yapmaması lazım. Hem içerideki faşistlerin Avrupa ile bağlantıları ortaya çıkarsa durum daha da vahim olur. Çünkü bu durumda Avrupa hem mültecileri Türkiye'de tutmuş olacak hem de yerli faşistleri kullanarak onları hükümete karşı kullanmış olacak. Bu kadar iyiliğin karşılığı kötülük olacak. Aynı yerden iki defa sokulmamak lazım. iki bin yirmi üç seçimlerine doğru giderken anlaşılan o ki, içinde bulunduğumuz hassas konular üstünden siyaset yapılmaya devam edilecek. Bunu da çok yadırgamıyorum. Zira muhalefetin eksikleri eleştirmesi, göz önüne getirmesi ve kendi alternatifini sunmasından daha doğal ne olabilir? Bakmayın aylardır iktidarı güvenlikçi siyaset uyguladığı gerekçesiyle eleştirenlere. Terörün beli kırılmasaydı da eskiden olduğu gibi gündemi şehit cenazeleri ve karakol baskınları belirleseydi, SİHA'lar jitem oldu diyen Sezgin Tanrıkulu dahi "Nerede bu devlet?" naraları atardı ya da ebediyen susardı.
Bu perspektiften bakıldığında hayat pahalılığı ve sığınmacılar konusu iki ana eleştiri aksı olarak şimdiden belirlenmiş durumdadır. Avrupa'da yapılan tüm seçimlerde de rekabet, ekonomi, hayat pahalılığı ve göçmenler üstünden oluşturulan ırkçı söylemler üstüne inşa edilmiş vaziyette. O zaman sıkıntı ne? Sıkıntı şu ki Türkiye'de düzensiz göçmen, sığınmacı ve mülteci kavramları arasındaki fark dahi bilinmeden toplumda bir infial uyandırılmak isteniyor. Allah muhafaza, bu konuda şiddetin fitili bir kez ateşlenirse, yangının ateşinden ısınmak için o kadar çok bekleşen var ki. Bunu P K K üstünden Türk-Kürt düşmanlığı yaparak denediler. Hamdolsun tutmadı, tutmayacak da. Bunu mezhep çatışması ortaya koyacak şekilde denediler, hala da deniyorlar. Almanya'da adeta sosyal mühendislik laboratuvarları kurdular. Kendi ajandalarına uygun İslam'la alakası kesilmiş ucube oluşumlar ihdas ediyorlar. Bunlar bu coğrafyanın ferasetiyle hep aşıldı. Ama dikkat buyurun, şimdi bu coğrafya insanının en hassas olduğu vatan kavramını devreye soktular. Aslı astarı olmayan rakamlar ve görüntüler üstünden giderek toplumun direncini kırmaya çaba gösteriyorlar. Bu konuda sağduyuyla yazılar kaleme aldığını sanan yazar çizer takımı dahi sığınmacı girişi hemen ve acilen durdurulmalı, yeni sığınmacılara kapılar kapanmalı, artık bir kişi bile alamayız denmeli diye yazılar kaleme alıyor. İyi de Türkiye zaten uzun zamandan bu yana geçici koruma statüsünde sığınmacı kabul etmiyor. Bu statüdeki kişileri Suriye'deki güvenlikli bölgelerde muhafaza ediyor. Kitle psikolojisi üstünden oluşturulan kavramlara kutsallar katıştırıldığında altı yedi Eylül gibi yüz kızartan hadiseler bu toplumda maalesef zemin bulabiliyor. Toplumda bu türden algılar korku ve nefrete dönüştürülebiliyor. Bunun önüne geçmenin yolu daha fazla hakikati anlatmaktan, yazmaktan ve çizmekten geçiyor. Üzülerek itiraf etmek gerekir ki, temsilini yaptığı kitleyi bilgilendirmek gibi bir vazifesi olan siyaset mekanizmasında istisnalar hariç elini taşın altına koyan o kadar az insan var ki, palto içinden siyaset devri sona ermeli. Gogol'ün Palto isimli eserine atfen Dostoyevski'nin kullandığı "Hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık" cümlesini özellikle AK Parti siyaseti için önemli bir çoğunluk Recep Tayyip Erdoğan'ın paltosunun içinden siyaset yapıyor diye güncellersek mübalağa etmiş olmayız. Tüm dünyada enerji krizinden gıda güvenliğine, hayat pahalılığından sığınmacılara kadar çok geniş bir yelpazede yaşanan gelişmelere karşı siyasetin yapabileceği ve inisiyatif alabileceği alanlar olduğunu düşünüyorum.
Dönelim düzensiz göç ve sığınmacılar konusunda Türkiye'nin ortaya koyduğu siyaseti. Her ne kadar Türkiye'nin sığınmacılar ve düzensiz göç unsurlarına karşı yeteri kadar tedbir almadığı iddia ediliyorsa da saha bunu doğrulamıyor. Verilen rakamların ötesinde hem Suriye sınırında hem de İran-Irak sınırında alınan tedbirleri bizzat yerinde gidip görmüş biri olarak söyleyebilirim ki bu tartışmalar hudut boylarında görev yapan evlatlarımızı son derece rahatsız etmekte. Rakamlar ne diyor? Toplamda iki bin dokuz yüz kırk dokuz olan kara sınırlarının doğu ve güneyinde bugüne kadar bin yüz kilometre akıllı duvar sistemi inşa edilmiş durumda. Sadece dokuz yüz on bir kilometre kara sınırımız olan Suriye hududuna yapılmış olan akıllı duvar sisteminin uzunluğu sekiz yüz yetmiş üç kilometre. beş yüz altmış kilometre uzunluğundaki İran hududunun yaklaşık iki yüz kilometre uzunluğundaki kısmı akıllı duvar sistemiyle kapatılmış. Bu duvarların yapıldığı arazi öylesine sarp noktalardan geçiyor ki zaman zaman iki bin beş yüz metre rakımın üstünde inşa edilmiş sistemleri görüyorsunuz. Akıllı duvar diye adlandırılma sebebi, mezkür duvarların hendekler, elektrooptik kuleler, termal kameralar, devriye güzergahları niteliğindeki yollarla desteklenmesi. Van Gölü üstündeki düzensiz göç unsurlarına karşı göle hem Sahil Güvenlik Komutanlığı botlar göndermiş hem de havadan İHA sistemleriyle yirmi dört saat gözetim altında tutuluyor. iki bin on altı yılından bu yana geri gönderme merkezleri üstünden yaklaşık üç yüz yirmi bin düzensiz göçmen kaynak ülkesine iade edilmiş. Son beş yıl içinde iki milyon altı yüz bin düzensiz göçmenin girişi engellenmiş durumda. İran basınını kenarından köşesinden takip edenler, Türkiye'nin aldığı bu tedbirlerden İran'ın nasıl rahatsız olduğunu biliyor. Sadece Van ilinde iki bin yirmi bir yılında yüz iki bin düzensiz göçmenin girişi engellenmiş, bin dört yüz kırk insan kaçakçısı organizatör yakalanmış. Van Valiliğinde verilen briefingde dikkatimi çeken detaylardan biri de yakalanan insan kaçakçılarının bu işlerden kişi başına sekiz yüz ila bin beş yüz dolar gibi bir meblağ kazandıkları ve yakalanmaları durumunda adli kontrol kaydıyla serbest kaldıkları yönündeki bilgilendirmeydi. Bu durumda insan kaçakçılarına yönelik çok daha sert yasal tedbirlerin alınması sanırım emniyet güçlerinin elini son derece rahatlatacaktır. O zaman aklınızdan geçen suali okur gibiyim. Madem bu kadar yoğun tedbirler alınıyor, hala nasıl Türkiye düzensiz göçün hedefi konumunda? Dünyada düzensiz göç karşısında yüzde yüz başarılı olmuş tek bir devlet yok. Avrupa'daki göçmenlerin sayısı herkesin malumu. İki yüzlülük bir siyaset tarzı olamaz. Hem parti genel merkezine sınır namustur pankartı asacaksın, hem de sınırın öte tarafında bekleşen eşkıyaya karşı atılacak adıma mecliste hayır oyu vereceksin. Bu siyaset tarzı nasıl bir kavramla izah edilebilir?
Türkiye'nin ekonomik, demografik ve sosyal dengelerini bozacak şekilde İdlib dahil tüm sınır boylarından Türkiye'ye insanları süpüren terör ve rejim unsurlarına karşı Mehmetçik korakor bir mücadele verirken İdlib'den çıkın, ne işimiz var Afrin'de diye yeri göğü inletenlerin sığınmacılar ve düzensiz göç konusunda hangi söylediklerine inanırsınız? İnsan hakları söz konusu olduğunda yerli yersiz safsata niteliğindeki iddialarla gündem peşinde olan Sezgin Tanrıkulu, Garo Paylan ve H D P'den son bir hafta içinde neden ses seda yok? Kurt puslu havayı sever desem kurt değiller. Peki sığınmacılar, düzensiz göç gibi kavramlar üstünden ülke çalkalanırken geri kabul anlaşmasının ve Suriye siyasetinin mimarı, stratejik derinlikli parti liderinin ağzından tek kelam neden duyamıyoruz acaba? Sözün özü, rüzgarsız havada fırıldaklar dönüyorsa yandan üfleyen biri vardır diyorduk. Artık konuyu netleştirelim. Birçok noktada fırıldaklara sefaretler sokağından üflüyorlar.